Siz elma suyunun elma bahçeden toplandıktan sonra özenle, elle sıkılarak yapıldığını mı sanıyorsunuz? Tekrar düşünün. Diğer modern gıda üretimlerinde olduğu gibi elma suyu da endüstriyel skalada yapılır. Ve böyle olması da gerekir. Çünkü sadece bir fabrikada her yıl 400 bin ton elma, elma suyuna dönüştürülür. Kanada'nın Quebec şehrinde elma suyunu daha Macintosh elmasından yapıyorlar. Elma suyu üretiminin %90'ı hasat zamanı olan Ekim ayında yapılır. Bu süreç elmaların taşıyıcının üzerinde inceleme noktasına gelmesiyle başlar. Elmalar taşıyıcı bandın üzerinde aksi istikamette döndürülür, böylece ıslak yapraklar ve diğer maddeler bandın üzerinde kalır. Elmalar saatler boyu silolarda bekletilir. İniş sırasında elmaların fazla berelenmemesi için dönerek inen oluklar sayesinde yavaşlatılır. Artık elmanın suyunu çıkarma işlemine başlanabilir. Elmalar yıkanır. İlk yıkama sırasında toplanan elmaların yanı sıra rüzgarın düşürdüğü elmaların da tozu toprağa alınır. Soğuk suyla yapılan son bir yıkamayla yıkama işlemi tamamlanır. Elmalar bu öğütücünün içinde küçük parçalara kesilir. Maksimum düzeyde elma suyu çıkarabilmek için meyvenin hücre yapısını ayrıştıran enzimler eklenir. Daha sonra elmalar ıslanıp yumuşamaları için 60 ila 90 dakika bekleyecekleri haznelere alınırlar. Sonra elma suyu çıkarılır. Elma parçaları güçlü bir hidrolik ezme makinesine pompalanır. Ezme makinesinde filtre düzeneği elmanın kabuğunu, çekirdeğini ve sapını tutar. Kalite kontrol çok sıkı olmalıdır. İşlemin her aşamasında elma suyundan örnekler alınarak hijyen kontrollerinin uygun olup olmadığından emin olunur. Elde edilen su filtreden geçirilerek içindeki küçük parçalar ayrılır. Bir sonraki safhaya geçebilmek için bu devasa büyüklükteki rezervuarlar kullanılır. Bir sonraki safha ise pastörizasyondur. Elma suyu dönüştürücüde 88 santigrat dereceye kadar ısıtıldıktan sonra 50 dereceye kadar tekrar soğutulur. Pelteyi sulandırmak için enzimler eklenir. Burası minik gözeneklere sahip filtrelerin en küçük parçaları tuttuğu ultra filtreleme işleminin yapıldığı yerdir. Elma suyu uygun bir şekilde filtrelenmiştir. Daha sonra tat, renk ve doğal meyve şekeri içeriğinin yanı sıra berraklığı da kontrol edilir.
Elma suyu Ekim ayında yapıldığından yıl boyunca muhafaza edilmesi gerekir. Üretimin bir bölümü sene içinde şişeleneceği zamana gelene kadar bu steril depoda bekletilir. Her bir hazne 110 bin litre kapasiteye sahiptir. Herhangi bir katkı maddesi içermez. Daha sonra elma suyu çok büyük bir hızla kutulara doldurulur. Bu kutular hava almayacak şekilde kapatılır. Üzerlerine sıcak yapıştırıcı sürülür. Bu sayede pipetin yan tarafa sabitlenmesi sağlanır. Bir başka otomasyon üretim hattı elma suyunu şişeler. Konveyör üzerinde sırayla ilerlerler. Şişeler önce bu steril odada yıkanır ve hidrojen peroksitle dezenfekte edilir. Şişeleme bölümüne geçmeden önce de steril suyla yıkanırlar. Her dakika 120 şişe pastörize elma suyuyla doldurulur ve kapağı kapatılır. Daha sonra şişeler etiketlenir ve sevkiyata gönderilir. Bu fabrika her yıl 20 bin ila 40 bin ton elmayı elma suyuna dönüştürür. Nasıl yapılır da birazdan.